Altınlara değmeden Subway Surfers oynayacağız. Evet. Herhangi bir altına değmeyeceğiz. Neden baştan başladığıma bakmayın. Hop. Ah, geçemedik. Olsun hadi. Kedici dalak. Hı. <clears throat> Atladık. Eğer herhangi bir altına değersek veya altına değmeden yanarsak video biti bitiyor. Mıknatıs almayalım da. O. Dur bekçi. Bekçi. İsminde O harfi olanlar yorumları yazsın. Hop. Güzel. Hop. Eğil. Galiba shorts videosu olarak gelemeyecek. Neyse. N harfini alamadık. Evet, gene her zamanki gibi. Aa, değmişiz. Tüh.